Ben Arık Böke. Dedem Cengiz Han'ın vefatından sonra amcam Ögeday Han Büyük Han seçilmişti. Babam Tuluy, kardeşlerim ve ben de ona biat etmiştik. Ögeday Han'ın ölümüyle oğlu Güyük Hanlığa geçmiş, ancak iki yıl sonra vefat etmişti. Nihayet güç bizim ailemizde toplanmıştı. Kurultay tarafından ağabeyim Mönke Büyük Han seçildi. Ağabeylerim Mönke ve Kubilay, güneyde Çin'deki Song devletine sefer düzenlerken, diğer ağabeyim Hülagu batıya doğru yönelmişti. Ben ise ana yurdumuz Karakorum'daki devlet merkezini korumakla görevlendirildim. bin iki yüz elli dokuz yılında Mönke'nin vefatı üzerine, Karakorum'daki güçlü ailelerin ve devlet adamlarının desteğini alarak kendimi Büyük Han ilan ettim. Kubilay ve Hülagu bu duruma karşı çıkarak savaş başlattı ve böylece Tuluit İç Savaşı başladı. Kubilay ile uzun süre mücadele ettim ancak başarılı olamadım ve yenilgiye uğradım. Tutsak edilerek bir hücrede hayatım sona erdi.